Sevgili Ece Çeşmioğlu, kendi arzunuz ile Taner Ölmez Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz? Kendi arzunuz ile sevgili Ece Çeşmioğlu hanımefendi evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Ben de kanunun bana verdiği yetkiyi e, her zaman iyi kullanmayı çok istiyorum. Hiç yanlış yapmamayı diliyorum. Dolayısıyla burada çok iyi bir şey yaptığıma olan inancımla sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.